2-1'lik skor erkekler mücadelesinde ve Yusuf'la Alper'i görüyorum oyun alanının başında. Önce avantaj oynayacaklar. Sonra parkura geçeceğiz. Alper seninle başlıyoruz. Hazır. Buyurun. Alper mi Yusuf mu? Genellikle tüm yarışmacılarımız bugün avantaj oyununda küpü ortaya koyarak başladılar sevgili seyirciler. Yusuf hemen kapattı orayı. Alper hamlesini yaptı. Bu oyun berabere biter. Teşekkürler. Hemen resetleyebiliriz, sıfırlayabiliriz. Bu sefer de Yusuf'la başlıyoruz. Yusuf başlayabilirsin. Düşündü Alper, vazgeçti, fikir değiştirdi. Yusuf tabii ki o boşluğa koymak durumundaydı. Alper de hamlesini yaptı. Ve avantaj yok. Buyurun. Yusuf ve Alper parkurun başına geliyorlar. Hazır. Yusuf mu Alper mi? Hızlı bir başlangıç. Ama hatasız bir oyun lazım. Yusuf geliyor, Alper geliyor. Yusuf madalyonlarına hemen ulaştı. Ve tek hamlede madalyonları düşürmeyi başardı Alper. Şu anda aynı şekilde hamlesini yaptı. Bu arada Yusuf önce gelmeyi başardı. Yusuf önce geldi. Ortak engellerden önce geçiyor. Alper bir tur fazladan attı. Dönme dolap tadında geçiyor. Yusuf son sopasını da aldı. Tekrar ediyorum, avantajı kazanan çıkmamıştı sevgili seyirciler. Ve atışlarına başladı Yusuf. Direkten döndü diyebilirim bu atışında ve 1'de 1. 2'de 2'ne devam ediyor. Alper'in isabete ihtiyacı var. Yusuf halkaya geçti. Alper henüz atamadı. Süratli bir oyun oluyor. Hızlı atışlar oluyor. Yusuf halkada istediği randımanı alamadı.
Alper bu arada henüz başarılı atış yapamadı. Yusuf o atış da çok zor. Gerçekten yani daha zor nasıl atılır deseniz ben bu atışı söylerdim. Şimdi değiştirdi stilini ve bakın ne kadar yaklaştı. Yusuf atamıyor dediğim anda seriye bağladı Alper. 2'de 2'ile devam etti. Yakaladı rakibini. Atan alır. Yusuf kaçırdı. Alper eyvah eyvah. Kim kazanacak? Yusuf yine yaklaştı anlardan biri. Alper çok iyi attı ama olmadı. Atan alır. Yusuf kaçırdı. Alper. Alper de kaçırdı.
Derin nefes, derin nefes, odak.
Yusuf.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Yani tam bir soru işareti sevgili seyirciler.
Sakin, sakin, derin nefes.
Şöyle söyleyeyim, kimin kazanacağını mümkün değil kestiremiyorum. %50 %50. Bakar mısınız? Bir an çok yaklaşıyorlar. Diğer atışlarında dağlara taşlara atıyorlar. Alper ve Yusuf. Kamera kayıtlarına bakacağız. Aynı anda attılar.
Hayır, önce yere değen kazanıyor. Önce yere değen kazanıyor.
Yere değen diye bir şey yok. Kuralları baştan söylemiştik.
Seninki daha önce yere değdi. Benimkisi de daha önce temas etti.
Seninki bir tık önce girdi, onunki de daha önce yere düştü.
Beni bekledi ya. O zaman her türlü bizimki önde.
Beyaz bandı geçen çünkü. Evet, beyaz bandı geçen.
Benimki direkt girdi, senin dönerek girdi ama bilmiyorum kardeşim. Hakkımızda hayırlısı olsun. Sen de hak ettin, ben de. Sorun yok.
Kamera kayıtlarına baktık. Bir kere gerçekten aynı anda atıyorsunuz. Çok yakın bir atış. Kamera kayıtlarında net bir şekilde görünüyor ama insan gözünün bunu hızla ayırt edebilmesi birazcık zor olabilir. Bizim burada farkındaysanız kurallar gereği bir beyaz çizgimiz var. Ve amacı halkanın yere düşmesindense beyaz çizgiyi geçmesi. Alper, sen rakibinden önce atıyorsun. Baktığımızda ekranda da. Halkan burada dönüp dönüp duruyor. Yusuf attığı zaman beyaz çizgi önce geçiyor. Sayı Yusuf'un. Sayı ünlülerin, skor 3-1. Alper işte burada sevgili seyirciler. Rakibinden önce atıyor halkayı ama o halka dönüyor dönüyor ve beyaz çizgiyi Yusuf'un halkasından sonra geçiyor.
Devam. Bugün durmak yok.
Stikte saçmaladım.
Çemberde bir bileği çok çevirdin, bir çevirmeden düz attın.
İşte onu tutturamadım, evet.
Onları mesela yani daha erken kavrayabilseydin yine sendeydi.
Çok doğru.
Evet, bir kere tam girdi.
Ha, Bir iki kere evet çok yakındı.
Şans.
Abi böyle bir şans yok ya.
Yan yana
Aynı anda atıyoruz.
Evet. Alman
Aynı anda giriyor.
Net gördüm abi.
Alman haydi Murat abi haydi.
Elinde onun beyazı
Evet döndü. Ben de dönüş anını gördüm.
Foto finişi bildin mi?
Çok güzel.
O kadar bariz senin.
Abi insan deli oluyor ya bu kadar yakından sayının kaybedilmesine.
Gelmek de çok nefretlik bir şey ya. Git gel.
Tabii canım, nabız
Git, gel.
3-1'lik skor. Çok enteresan bir gün oluyor. Enteresan sayılar oluyor. Enteresan mücadeleler oluyor. Her an bir şey olabilecek gibi. Murat Eken ve Fatih karşı karşıya geliyor. Murat sen başlıyorsun. Hazır. Fatih hamlesini yaptı. Murat Eken. Genellikle oyunun düğümlendiği yer ikinci veya da üçüncü hamleler oluyor. Fatih, Murat. İlk roundda sayı yok. Hemen sıfırlayabiliriz arkadaşlar. Fatih bu sefer sen başlıyorsun. Buyurun. Yani kazanamıyorsam kazandırmayayım mantığında oynanıyor bugünkü avantaj oyunu. Oyun işte tam üçüncü hamlede rengini belli ediyor. Fatih de küpünü koydu Murat Eken. Murat Eken hemen rakibini engelledi orada. Fatih şimdi hamlesini yaptı. Evet. Arkadaşlar kazanan yok. Buyurun yerlerinize geçebilirsiniz.
Haydi Murat abi.
Avantaj oyununu kazanan yok. Anladığımız kadarıyla da bu saatten sonra ekstra bir hata gelmediği sürece de kazanan da çıkması zor görünüyor. Kaybetmeme üzerine oynuyor yarışmacılarımız. Murat Fatih'e karşı. Hazır. 3-1'lik skor var Dominik'te. Haftanın ikinci dokunulmazlığı. Hangi takımın olacak? Fatih güzel bir hamle. Şimdi madalyonları takması lazım. Murat Eken de geldi. Fatih, Fatih. Madalyonu düştü, tam takamadı. Arkadaşları da oyunu takip ediyor ama ne zaman ki artık oyundan kopuyor Fatih, o zaman müdahale ediyorum. Herhangi bir yarışmacımız için de aynısı geçerli. Murat önde, ortak engeller önce girdi. Mesafeyi arttırmaya çalışıyor. İlk sopasını aldı Murat. Fatih Şu anda kilitlendi. Evet, geri gidiyor Fatih. Fatih başladı, noktaya döndü. Fatih şimdi bir kaykay ivmesi aldı. Yani böyle şeyler nasıl Fatih buluyor inanamıyorum. Murat Eken de bu arada tamamıyla düşürdü. Düzeltmesi lazım.
Hadi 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 hadi.
Fatih de geldi. Son günlerin formda ismi. Bakalım kim kazanacak? Murat. Fatih de düşürdü. Düzeltmesi lazım. Murat ikinci topunu da düşürdü. Halkaya geçti. Hedef Fatih'ti sanırım Murat'ta. Murat halkayı atarsa kazanacak. Fatih yine Osman'ın girdiği girdaba düştü. Yine düzeltmesi lazım. Murat Eken bu arada çok enteresan atışlar yapıyor. Sol eliyle attığı için birazcık daha sola gidiyor halka. Fatih bu arada bir top düşürdü. Fatih düşürürse yakalayacak rakibini. Murat hala sayıya yakın ama
İnanarak at. İnanarak at.
Murat Eken yani bir iyi atıyor bir çok kötü atıyor. Ortasında da atmıyor. Fatih bu arada yine düzeltmesi lazım. Yoruldum. Anlatmaktan yoruldum. Gerçekten öyle bir oyun oluyor ki. Bakar mısınız, Murat şu an kötü attığına göre şimdi daha iyi atacak. Fatih hiç isabet ettiremiyor. İşte Murat iyi hakkını da kullandı. Şimdi kötü atacak tahminen. Bakalım. İşte yani gülmek istemiyorum ama Fatih de ya neler oluyor neler sevgili seyirciler. Ben anlatmasam daha iyi. Siz görüyorsunuz. Ben böyle bir şey görmedim. Fatih ters koyuyor bu arada. Ben böyle bir kaoslu final görmedim.
Fatih atamayacaksın.
Fatih
Atamayacaksın. Daha yukarıya atacaksın.
şunu düşürmeden atması lazım artık.
Daha yukarıya atacaksın.
Murat, bu oyun bitmez. Buradayız. Ben böyle bir final gerçekten görmedim. Yani şakasız söylüyorum. İstesek böyle bir finali izleyemeyiz. Fatih attı. Büyü bozuldu. Bakalım Murat mı Fatih mi? Biri bitirsin artık. Kim atacak? Murat Eken, Fatih. Yani gülmeyeyim diyorum ama trajikomik bir sahne bu.
Haydi, haydi geri dönüş. At şunu. Hadi, hadi.
Murat şimdi kötüye attı. Şimdi bakın kötü atınca da daha iyi atıyor. Bunun sırası hiç değişmedi Murat Eken'de. Dedim bu zinciri de kırdı Murat. Fatih. Fatih kaçırdı. Az farkla kaçırdı. Sevgili seyirciler, günün en fazla atış yapılan oyun sonunu izliyoruz. Murat Eken böyle bir halka atışı ömrümde görmedim.
Fatih abi olacak seni.
Bu halkayı Fatih.
Abi. Abi.
Murat, Fatih, Murat kazandı.
Abi vallahi bitmeyecek sandım.
Survivor 2023'te en uzun oyun sonu. En uzun oyun sonu. İnanılır gibi değil.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Herkes şaşkın sevgili seyirciler. Sevinen de sevinemiyor. Öyle bir oyun sonu oldu.
Ben de bugün ben de. Selam gönderecek. Selam selam. Selam gönderecek. Bırakın.
Ne dedi artık ya?
Annem, kız kardeşim, kadınım. Başta üçünüz. Tüm kadınlar gününüz kutlu olsun bütün kadınlar.
Ertuğ! Ertuğ! Bittin sen oğlum, bittin sen, bittin. Seni burada deli edeceğim, maymun edeceğim bak yok. Bana söylediği lafları duymadınız.
Duydum ben.
Bittin oğlum, bittin, bittin. Şahitsiniz kükü, şahitsiniz.
Abi sen yaptığının karşılığını aldın.
Yaptığımı.
Ne dedi?
Ne demedik? Köpeğimden girdi, bilmem neyimden girdi, sarı gözler bilmem bir sürü nere saçma sapan.
Abi niye dinliyorsun ki? Boş ver, dinleme.
Sarı gözler mi?
Duyma abi onları yani.
Sarı gözler mi? Sarı gözler ne demek ya?
Neyi duyacağım ben? Oğlum, bana niye söylüyorsunuz ya? Ben bir şey duymuyorum.
Aynen maç bitti.
Kırmızı gel, kırmızı. Hadi. Gel buraya.
1, 2, 3, kırmızı.
Kim şimdi kimde? Bende. Yusuf. Bir daha girme buraya kadar. Adam atış yapıyor, haberin olsun. Sen de saçma sapan hareketler yapma. Adamın köpeğinden girmişsin, neyi her şeyinden çıkmışsın. Adam burada atış yapıyor, adamın üstüne geliyorsun.
Bak ben buraya kadar geldim. Beni uyardılar.
Nereye kadar geldin? Adam atış yapıyor ya.
Bak ben buraya
Ben bak bunları unutmadım ben. Ben bunları unutmadım.
Fatih abi zaten burada atış yapıyor.
bundan sonra benden iyi
Ben anlatayım
sonra. Da atış yapıyor, sen geliyorsun buraya geliyorsun.
Ben Murat abiye arkadaşlar Hemen döndüm ama.
değil, ben de o zaman sana geleyim.
Yok, savunmadım. Bak Osman gel bir. Ben
Mustafa abi burası atış alanı değil mi abi?
Bakın da çok yakın temas alıyoruz.
Abi yakın temas alıyor da adam atış yapıyor burada.
Osman uyardılar, çıktım ben. Uyardılar, çıktım ben.
Hadi
Uyardılar, çıktım.
Hadi gel. Hadi.
Tamam haydi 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 haydi.
Yok yok.
Haydi biz yaptık.
Ertuğ. Sen de Ertuğ. Ertuğ sen de saçmalama, 48 yaşında adam yok köpeğiymiş şeymiş. Salak salak konuşma. Tepki yok.
Survivor'da ızdıraplı günler başlamıştır.
Tamam Fatih abi hadi gel. Hadi Fatih ben şimdi hadi abi.
Benim
Ünlüler 4, gönüllüler 1. Tansiyon artıyor. Halil ve Batuhan karşı karşıya geliyor. Avantaj oyunu oynayacaklar. Batuhan sen başlayacaksın. Hazır. Ve bakalım kazanan çıkacak mı? Genellikle sevgili seyirciler oyun kazanmak üstüne değil de kazandırmamak üstüne oynanıyor. Hal böyleyken de avantajda kazananı bulmamız da imkansız hale geliyor. Halil, Batuhan kazandı.
Haydi oğlum. Haydi Batu, haydi oğlum.
Avantaja gerek yok Ali. Haydi Çok kötü.
Haydi Ali. Avantaj Batuhan ve Gönüllerin. Ufak bir hata demiştik. O ufak hata geldi. Ve Halil Batuhan'a karşı hazır. Şimdi final atışlarını Batuhan avantajlı yapacak bakalım. Final atışlarında kim daha iyi olacak? Batuhan geliyor, Halil geliyor. Batuhan madalyonlarını aldı. Halil şimdi engeli geçiyor. Halil de aldı. Yerine koyması lazım. Kim ortak engel önce girecek? Batuhan geliyor. Batuhan girdi. Ortak engel önce girdi. Halil rakibin arkasından geliyor. Buradaki stratejileri çok önemli ama genellikle ortak engeldeki stratejiye pek takılmıyorlar. Ama önemli bir hamle olabilirdi. Hızla sopalarını alıyor iki yarışmacı da. Batuhan geldi. Halil geldi, Batuhan 1'de 1. Halil. Halil bunu kaçırdı, Batuhan ikinciyi de attı. Batuhan halkayı atarsa sayı Batuhan'ın. Halil henüz isabeti bulamadı. Şimdi buldu. Batuhan hem atışlarda avantajlı hem de önde. Halil yakalayabilecek mi? Halil yakaladı. Batuhan kaçırdı. Batuhan 2. Halil de bir halkayla atış yapıyor. Atan alır. Batuhan kaçırdı, Halil kaçırdı. Batuhan! 4-2.
Kadınlar gününüz kutlu olsun. Annem, ablam, İloş'um, aşkım. Seviyorum sizi.
Bir daha çıkacaksınız. Evet hadi. Haydi. Kaç? 4-2. Sadece 4-2. Hadi. 4 sayı var. Bir daha çıkacaksın Halil. Alacaksın o zaman.
Yok ben şey olarak öyle de çapraz attım. Sonra bir de atışın da bak şöyle gitmedi. Halkayı düz değil, halka şöyle gitti.
Haydi bir gönüller çekelim haydi be. Haydi abi haydi. Haydi.
1, 2, 3 gönüllüler. Biz bitti demeden bitmez, unutmayın. Kesinlikle.
Hadi hadi kendinize gelin. Hadi.
Kesinlikle beyler.
Dokunulmazlık oyununda Ünlüler 4, gönüllüler 2, fark 2. 8 olan turu kazanacak. Ve Barış Osmancan'a karşı. Önce avantaj oyunu oynayacaklar. Barış, seninle başlıyoruz. Hazır. Kazanan Barış. Ve avantaj Barış'ın. Barış bu avantajıyla önemli bir avantajın sahibi oluyor atışlarda. Rakibine göre fazla halka ve sopayla atış yapacak. Hazır. Barış mı Osmancan mı? Dokunulmazlıkta Osmancan alırsa farkı 1'e düşürecek. Takımının bugün ilk sayısını almıştı aynı zamanda. Barış farkı arttırmak istiyor da çıktığı ilk oyunu kazandı. Barış madalyonları alıyor hemen. Osmancan da hemen alıyor. Osmancan. Osmancan yerini karıştırdı. Barış'ın da aklı karıştı. Barış da farklı bir yerden geldi. Geride kaldı Barış. Avantajın sahibi. Hem Osmancan hem Barış. Giriş yerlerini şaşırdılar. Sürünmede protezini düşürdü Barış. Barış geliyor. Osmancan bir de birle başladı. Barış. Şimdi zoru başarması lazım. Barış geldi. Barış. Barış. Osmancan. 2'ye 1'ler. Osmancan son atışa geldi. Barış şu anda gerçekten zoru başarırsa. İki isim de mücadeleyi bırakmıyor. Devam ediyoruz. Osmancan kaçırdı. Barış düzeltmesi lazım. Şanssız bir an.
Barış talihsizlik yaşadı.
Hadi gel gel gel.
Osman Can kaçırıyor. Barış düşürdü. Halkaya atan kazanır. İki halkası var Barış'ın. Osman Can mı Barış mı? Kim kazanacak? Barış kaçırdı. Osman Can kaçırdı.
İkisini birden al. Güzel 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 güzel.
Barış neler yapıyor öyle?
Odaklan odaklan.
Osman Can yine kaçırdı. Atan alır. Barış. Bu da olmadı. İnanın merakla bekliyor herkes. Barış tek halkayla gelmeyi tercih etti. Yakındaki halkayı aldı. İkisi de atamıyor. Barış neden oradan geçiyor anlamış değilim.
Gel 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 gel. Güzel güzel güzel. Sakin sakin sakin.
Gerçekten sinirlendi. İki isim de. Barış düştü, kalktı, bırakmıyor. Osman Can bırakmıyor, Barış bırakmıyor. Barış kazandı. Ben buna azmin sonucu derim. Gerçekten zor olan atışları daha zor yapıyordu ama o zoru başardı.
Yapılan her şey hırslandırmadı mı ya seni? Barış geri döndü. İşte bu.
Barış kendisinin iki takımının 5.
Konuşmaları hırslandırmadı mı seni?
sayısını alıyor.
Helal olsun sana, eline sağlık.
Bana en güzel cevabı verdin Barış.
Abi hırslıyız ya, hırslıyız.
Abi
Ya çok iyiydin.
ben bu yardımcı olsun diye almıştım, yarı yolda bıraktım.
Barış geldi işte.
Neredeyse ama.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Uzun zamandır hiç bu kadar istiyor gibi çıkmadım biliyor musun? Onu gördük.
Sakin. Halkası.
Ağır da ya.
Ah!